Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz üzere bronz pullu bir, yine bronz ipli, bronz renk ipli bir model başladım pullu arkadaşlar. Şu şekilde çok da yakıştı. İp rengiyle de uyunca pullar da çok güzel oldu. Şöyle göstereyim ben pulların rengini arkadaşlar. Bronz renkte. Buradan biraz sarı gibi görünüyor ama rengi bronz. Yani bu şekilde bunları tuhafiyelerden alabilirsiniz arkadaşlar. Gram gram satılıyor zaten. Bu şekilde modelimi de ben tasarladım arkadaşlar. Şu an daha ütülenmedi ama gayet de güzel bir renk uyumu oldu. Modelimiz 5 sıradan oluşuyor. Yani ilk 4 sıra zürafa ve üst sıramızda bu şekilde pulları koyuyoruz. Yine bronz renk kullandım. Şu arada biraz açık bir renk kullandım arkadaşlar. Bronzun açığı. Çok da yakıştı o da. Şimdi arkadaşlar şöyle zürafa yapıyoruz. Zürafa iğne oyasının olmazsa olmazı. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Zürafasız oya temelsiz eve benzer arkadaşlar. Ne olursa olsun yapılması gerekiyorsa mutlaka zürafamı yaparım. Bazı arkadaşlar direkt modeli yapıyor. Ama ben sevmiyorum. Ne olursa olsun o zürafamı altına çekiyorum. Bu şekilde zürafamı yapıyorum. Üçüncü sıra zürafama geçtim. Burada demiştim arkadaşlar, biraz bronz rengin açığını kullandım demiştim. Şimdi o zürafayı yapıyorum. Zürafa yapması gerçekten çok zevkli. Tek başına kat kat zürafa bile çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar, videomun çok uzamaması için ben zürafalarımı 4 sıra zürafalarımı tamamladım geldim şu şekilde bakın. Şimdi üstünü yapıyoruz. Üstünde arkadaşlar arasında 3 tane zürafa bırakıyorum. 2 tane bırakmıştım ama çok küçük oldu. O yüzden 3'e çıkartıyorum. Hemen yanındaki zürafaya şöyle geçiyoruz 3'ten sonra. Tekrardan dönüyorum. Birazcık bugün hava kapalı arkadaşlar. O yüzden video biraz karanlık çıkıyor. Kusura bakmayın. Hemen şöyle dönüp battığım yere şöyle bir kirpik yaptım. Yine bir kirpik yapıyorum. Şöyle.
Hemen bunun içine batıyorum. Ne oldu? Tepeye çıkmış oldum. Buraya bir tane pulumdan alıyorum ve takıyorum şöyle. Çok sık olmayacak şekilde şöyle bakın sıktırdım. Ve hemen dibine iniyorum buradan. Şurayı şöyle tutarak. Ve yine buraya bir tane kirpiğimi yapıyorum. Şu şekilde. Bakın. Yine aynı arkadaşlar, 3 tane zürafa bırakıyorum arada. 2 3. Dördüncüye şöyle batıyorum. Tekrardan geri dönüp batıyorum. Şöyle. Hemen bir tane kirpik yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İçine batıp yukarı çıkıyorum tepeye. Hemen bir tane pulumdan alıp takıyorum. Dediğim gibi şu pulu çok sıkı yapmayacağız. Şöyle birazcık gevşek bırakalım. Hemen dibine iniyoruz. Ve bir tane yine yanına kirpiğini yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ama renkleri çok yakıştı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.